Kutlu Doğum programını hazırlayan bütün teşkilata teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizede bütün Müslümanları bir araya getirdiklerinden dolayı hepsine özellikle teşekkür ediyoruz. Peygamberimize daha yakın olmamızı bize vesile oluyorlar. Teşekkür ettik.
Olsun. Kutlu Doğum programları sayesinde Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanıma imkanı buluyoruz. Bu programlara vesile olan arkadaşlara teşekkür ederim. Herkesi pazar günü inşallah bekliyoruz.
Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya, aşkınla ya.
Kutlu doğumun önemini Peygamber Efendimiz bu dünyadan göçtükten sonra bize unutturdular. Sağ olsun, Allah razı olsun. Peygamber sevdalıları bunu tekrardan bize hatırlattı. Dünya genelinde bu programı Peygamber sevdalıları yapıyor, düzenliyor. Allah razı olsun. Viyana'da bize bu programı bize kadar ulaştıran Davet Camisi ekibine buradan teşekkür ediyoruz. İnşallah bu güzel programdan dolayı herkesi bekliyoruz. Düzenleyenlerden Allah razı olsun. Herkesi davet ediyoruz. İnşallah burada buluşmak dileğiyle Allah razı olsun kendilerinden.
Kutlu doğum programları bizim için çok önemlidir. Yani böyle programlar vesilesiyle Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanıyor. Pazar günü herkesi bekliyoruz inşallah. Biz de orada olacağız.
Kutlu Doğum Haftası hakkında ne düşünüyoruz? Böyle programlar çok iyi. Peygamber Efendimiz'i tanımamıza daha da yardımcı oluyor ve böyle programların artması, çoğalması bizim için daha iyidir. Biz bu programda olacağız. Sizleri de bekliyoruz.
Bu doğum programlarına katılıyoruz ve Peygamber Efendimiz'i daha yeni yakından daha çok anlamaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz bu programları yaptığınız için inşallah. Davetinize geleceğiz. Bunu herkesi bekliyoruz.
La ilahe illallah Muhammed.
Günü biz de Kutlu Doğum programındayız. Tüm dostlarımızı bekliyoruz inşallah.
Kutlu Doğum program sayesinde Peygamber Efendimiz'i daha yakından tanıma imkanımız buluyoruz. Herkesi pazar günü Kutlu Doğum programına bekliyoruz inşallah.
Bu programları yapanlardan Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz'i tanıyıp bilmek, onu anlamak gerekiyor. Böyle programlar yapılırsa sık sık daha iyi olur. Pazar günü hep birlikte Kutlu Doğum programına gidelim. Herkese selamlar.
Muhacir Spor olarak pazar günü biz de Kutlu Doğum'dayız. Hepinizi bekleriz inşallah.
Ensar Spor olarak biz de pazar günü Kutlu Doğum'dayız. Sizleri de bekliyoruz.
Bekliyoruz.